Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak için. Aynı zamanda yorumlara da istediğiniz video önerilerini yazabilirsiniz. Okuyup fikir alıyorum her zaman. Şimdi videoya geçebiliriz. Gel bakalım bebeğim. Gel yaklaş gel. Gel ya, yanımda istiyorum seni. Bence bundan daha normal bir şey olamaz. <laughs> Yani. Gel. Kucağımda boş gelebilirsin. Hı, güzel. <laughs> Ben de özlemişim seni. Ne yapıyorsun görüşmeyeli? Hiç bir araya gelemedik. Senin işlerin, benim işlerim, okul falan derken. <laughs> Ben tabii ki özledim seni, saçmalama. Asıl sen hiç özlemiş gibi durmuyorsun. Bir böyle isteksiz geldin gözüme. <laughs> Artık bilemem orasını. Tamam tamam, kızma. Evet. Anlat bakalım, dinliyorum. Neler yaptın görüşemediğimiz zamanda? Hı hı. Hı hı. Güzel. Sevindim. Ya, hallolmasına sevindim. Artık bir daha başını ağrıtmasın böyle şeyler. Bence de. Bence de kızım. Evet, bu üstündeki yeni de mi fark ettim ama söyleme hiç fırsat olmadı güzelim. Hani <laughs> seni görmüşken kıyafete pek odaklanamadım. Güzel ama yakışmış. Böyle dön bakayım etrafında. Hmm, güzel güzel. Yine prenses gibi olmuşsun. Evet bebeğim. Yani rengi biraz daha açık olsa belki daha güzel olabilirmiş ama hayır hayır, bu da çok güzel, bu da güzel. Hı hı.
Sakallarım ya evet uzadı biraz ama kestirmemi ister misin? Ya, kesebilirim. Senin nasıl hoşuna gidiyorsa. Baby face biri olabilirim. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Sana kalmış tamamen, hayır. Ben çünkü iki türlü de okeyim. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü karar veremiyorum. O yüzden sana kalmış. Peki keserim. Sen nasıl istersen. Ya zaten bu fazla, bu kadar hiç bırakmıyordum. Evet. Zaten kestireceğim de. <laughs> Tamam. Anlaştık. Gel biraz daha yaklaşsana. Sana temas etmek istiyorum. Özledim. Özlettin kendini. Hı. Elimi böyle koysam sorun olur mu? Güzel, sıcacık. Hoşuma gitti tabii ki. Hı hı. Bak şimdi ne diyeceğim. Şimdi kalacaksın herhalde bir süre değil mi? Gitmek yok hemen, ona göre söyleyeceğim. Güzel. Bir hafta kalıyorsan tamam. Sürpriz bozulmasın söylemeyeyim ama var planlarım. <laughs> Tabii ki var. Sen böyle bir hafta gelirsin de ben seni hiç bırakır mıyım? Hayır hayır hayır, söylemem. Hiç zorlama, söylemem. Biraz masaj yapabilirim istiyorsan ha. Hı? Yorulmuşsundur dışarıdan geldin. Şöyle sırtını falan ovsam biraz. Şunu çıkart bakayım. Sadece öyle kalabilirsin bence, ev sıcak, üşümezsin. Hani ben daha kolay dokunayım diye. Hı hı. Güzel mi böyle? İyi hissettiriyor mu? Güzel. Hı hı. <laughs> Tamamdır. O zaman biraz daha sert olayım. Tabii ki. Biraz güzel, rahatladım bak. Acımış olabilir ama güzel. Tamam, bu kadar yeter. Hı hı. Aa, dolapta olması lazım. Getiririm ben birazdan. Yo yo, sen kalkma dur. Şimdi değil. Biraz daha özlem giderelim ondan sonra.
Hı hı. Elimi de alayım oradan artık. <laughs> Sen de hiç ses çıkartmıyorsun. Hoşuna gidiyor galiba. Evet, anladım ben zaten onu. Evet canım. İyi o zaman. Yavaştan ben gideyim mutfağa getireyim her şeyi. Ondan sonra ne yaparız bilmem. Film izleyebiliriz. Oyun oynamamı istemiyorsan, çünkü oynarım yani biliyorsun ve kızıyorsun. Oyun oynamamı istemiyorsan bir film izleyelim bari. Evet. Tamam canım. Hı hı. Geliyorum ben. Evet, geliyorum.